Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Tanıtım videosundan sonra ilk videom arkadaşlar. Sizlerle arkadaşlar Don't Press oynuyoruz. Yani butona basma oyunu. Arkadaşlar, butona bastıkça farklı farklı şeyler gelecek diyecektim. Öldüm. <laughs> Öldüm. Arkadaşlar, Roblox videosu çekiyoruz. Videosu çekiyorum şu anda. Arkadaşlar, Brawl Stars, Minecraft falan onlar hep gelecek. De biraz bekleyelim mi? Koş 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 koş. Heh. Abi lavlar yükselmesi yaparım ya. Lavlar yükselmesin. Lavlar yükselmesin. Allah. Heh, lavlar yükselmesin. Çok korktum abi. Az daha gidiyordum. Ben bunu yapamam ki abi. Süre yok ki o kadar. Abi ya ben görmedim. Ya yapmıyorum ya. <laughs> Yapacağım. Abi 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 abi. Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Lav geliyor, lav geliyor. Lavla yüzüyorum. Lavla yüzüyorum. Lavla nasıl yüzeceğim ama. Lav çok sıcak. Niye sıcak? Ya basamadım. Daha olsun be. Ya vurdular bana, vurdular. Vurdular bana, vurdular. Vurdular bana, vurdular. Bam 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 bam. Yuh. Yuh. Yuh, o ne hızlı vuruş. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gelin buraya. Abi uçtu. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar, bir dahaki videom büyük ihtimal Brawl Stars videosu olacak. Size şeyimi göstereceğim arkadaşlar, hesabımı. Şimdi koş koş koş. O nasıl çıkıyor öyle ya? Bam bam. Abi siz uçuyorsunuz ama ben uçamıyorum.
Ha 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 ha. M M M M M M. Heyecanlanınca M M yani Allah diyorum. Amba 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 Ember Amba diyorum. Niye ben 2 saattir amba diyorum ya? Yes, butona ben bastım galiba. Yo, ben bastım. Asit yayılıyor. Da. Niye yayılıyor asit? Arkadaşlar, video 9 dakika olacak. 9 dakika olacak video. Aa! Ne? Abi. Hayatta kal. Ya aa şey şeffafken bir şey olmuyor. Tamam. Tamam. Abi şu an şeffaf değil. Tamam. Tamam. Şeffaf şeffaf geliyor. Şeffaf. Evet. Ah! Ya. Aa. Abi adamlar çok akıllı ya. Ama bir dakika. Bunlar yine nasıl çıktınız oraya ya? Ben bastım. Ben bastım. Pizzayı doğru eve teslim et. Ben nereden bileyim evi? Ha, 84 yazıyor, bekle. Bekle, 84 yazıyor, bekle. Bekle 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 bekle. Ya orada. Yem. Aa, bu tane kim bastı? Kim bastı bu tane? Hadi teslim edin de. Abi bir seni bekliyoruz hadi. Niye bütün evleri hep şey yapıyorsun? Ha, o ev aradı. Ya o eve niye bakmadın? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ay ya nasıl? Ama işte bu sefer gerçekten ben bastım. Abi bu sefer gerçekten ben basmıştım. Bu ne? Allah. Abi ışıklı bir yer. Heh, ışıklı yerlere yakın durdu. Hadi. Hadi. Bow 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 bam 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 bam. Kimi bekliyoruz? O ne yapıyor orada? <laughs> Gel gel hadi gel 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 be, gel be. Hadi be. Abi daha kim var, adam geldi. Oyun baktı. Ah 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 ah. Abi istediğim yerde hareket edebilirim ki, ben zaten oyunu kazandım. Bum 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 bum. Havalı olmuyorum. Neyse. Abi adam nereye gitmiş? Abi. Dem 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 dem. Nasıl düğme baskısı onun? Nasıl düğme? Ne oldu? Ya. Aa, görmedim. Vallahi yine görmedim. Vallahi billahi görmedim ya. En son gördüm. Galiba. Aa, şimdi gördüm. Şimdi gördüm. Şimdi gördüm. Burada durunca gelmiyor mu? Ha, zirveye ulaş yazıyormuş. Ben de burada duruyorum. Abi buraya gelemez ki hiç kimse. Ay hiçbir top. Hiç kimse artık topta. Topu kim gönderiyor? Bunu demeye çalışıyorum yani. Kazanan ben. Ben de kazandım. Abi atlayabiliyor muyum buradan? Ya keşke kayabilsek buradan. <laughs> Ah. Kafama top çarptı. Ah. Şimdi ne oldu? Bir şey var, bir şey var. Ya bir şey var dedim ama ben ya. Ah ah. Ya abi. Hadi. Ya. Aa. Koş. Abi aşağıda o ne ya? Asit midir nedir? Düm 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 düm. Ay! Ben görmedim. Ben nereden bileyim? Tam gördüm ama ben anlamadım ki o. Abi bir daha gidemem ben oraya kadar. Çok uzakta. Neyse pes etmeyeceğim. Abi oradan oraya zıplayabiliyor muyum? Ben de buradan zıplarım. Ha, taktik. Ya abi taktik yapamadım ya. Oradan buraya zıplayabilir miyim? Hayır, zıplayamam. Niye zıplamıyor? Abi. Yok ya, olmuyor. Oğlum ben ezik miyim? Hayır, ben ezik değilim. Kendine gel. Kendine gel. Ben ezik değilim.
Lan. Para para. Para da para para. Para para. Niye para para? Ne para parası? En çok para toplayan mı kazanıyor? Sen kimsin? Niye bana? Oğlum bu portal gun değil mi la? Portal gun. Bu portal gun. Portal gun değil mi lan o? Hayır yani. Abi şey her şeyi görüyorum ben portal gun'ı. Ay kanı. Ay portal kan. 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 Portal kan. Portal kan. Bu da kan kan. Portal kan. Abi aşağı kay dedin. Aşağı kaydır mı? Neyi kaydıracağım aşağı? Abi aşağı kaydır diyorsun. Bir şey kaydıracağız aşağı. Ben onu anladım abi. Aha. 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 Aşağı kaydır. Aşağı kaydır. Kaydır kaydır. Kan kan. Kun kan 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 kan. Lan ne oluyor lan? Ben anlamadım ya. Ben anlamadım. Kim basmış şimdi? Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadarlık olsun. Yeni videolar gelecek kanala. Hiç merak etmeyin. Hepinize iyi günler dilerim.